Korunmuş tavan. Kur'an'da Allah gökyüzünün son derece önemli bir özelliğine şöyle dikkat çeker. Gökyüzünü korunmuş bir tavan kıldık. Onlarsa bunun ayetlerinden yüz çeviriyorlar. Kur'an'da bildirilen göğün koruyucu özelliği ancak çağımızda keşfedilmiştir. Dünyayı çepeçevre saran atmosfer tabakası bizleri ölümcül tehlikelerden korur. Örneğin dünyaya yaklaşan irili ufaklı pek çok göktaşını parçalayarak yok eder ve bunların yeryüzüne düşerek canlılara büyük zararlar vermesini engeller. Uzaydan gelen ve canlılar için zararlı olan ışınları filtre eder. Ayrıca dünyayı uzayın yaklaşık eksi 270 santigrat derecelik dondurucu soğuğundan da korur. Atmosferin yanı sıra bir de dünyanın manyetik alanından kaynaklanan bir tabaka daha vardır ki gezegenimize gelen zararlı ışınlara karşı bir kalkan görevi görür. Van Allen kuşakları. Özellikle güneşte sık sık meydana gelen ve parlama adı verilen enerji patlamaları Van Allen kuşakları sayesinde dünyaya zarar vermezler. Kısacası dünyanın üzerinde kendini sarıp kuşatan ve dış tehlikelere karşı koruyan mükemmel bir sistem işler. Dikkat çekici olansa bu gerçeğin tam 14 asır önce Kur'an'da bildirilmiş olmasıdır. Aynı gerçeği haber veren bir diğer ayetse şöyledir. O, sizin için yeryüzünü bir döşek, gökyüzünü bir bina kıldı. Bu ayetlerde gökyüzü için Arapça es-semae binaen ifadesi kullanılmıştır. Bu kelimenin kubbe, tavan anlamlarının yanı sıra bir anlamı daha vardır. Kelime Arap bedevileri tarafından kullanılan çadır benzeri bir kaplamayı da tarif eder. Burada vurgulanan da bu kaplamanın dış öğelere karşı bir çeşit koruma sağlamasıdır. Bu, atmosferin gök taşlarına ve kozmik ışınlara karşı sağladığı korumadır. Tüm bu bilgiler göstermektedir ki, bilimin uzun araştırmalar sonucunda insanlığa sunduğu bu bilgiler Kur'an-ı Kerim'de haber verilmiştir. Üstelik ileri teknolojiyle donatılmış uzay araçlarının, dev teleskopların olmadığı 1400 yıl öncesinde.